Çok değerli hanımefendiler, kıymetli hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burada sizleri bu sıcakta fazla tutmamak adına bütün seremonileri geçtik, protokol kurallarını geçtik. Doğrudan programımızı başlatıyoruz inşallah. Komşu vilayetimiz Gaziantep bugün sizler için buraya çıkartma yaptılar. Başta değerli bakanımız Fatma Şahin hanımefendi. Yine Gaziantep Milletvekilimiz ve Hatay Koordinatörümüz Sayın Mehmet Erdoğan. Gaziantep Milletvekilimiz Sayın Derya Bakbak. Ve Gaziantep Milletvekilimiz çok değerli Halil Mazıcıoğlu. Değerli kardeşlerim, Allah sizlerden razı olsun.